Uyuyor musun? Ne? Saat sabahın 8'i ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Jane, ayağa kalk. Anne, ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne, ne yapıyorsun? Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Vay canına, harika. Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım. Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah, günaydın Kim. Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Ah, hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. Anne yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Bunları tut bakalım.
Thank you very much.
Ne var orada?
Oh.
Ay, yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Aa, hayır, yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor. Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ah, ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin. Tatlım, çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. Aynen öyle. Anne doğru söylüyor. Hey, boşalt orayı. Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem gerekiyor. Ne kadar büyük bir seçimim var. Aa, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz, yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor.
Pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah, bilmiyorum hangisini seçsem. Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen Milano'ya uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey, buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Bayan Phoebe ne oldu? Aman tanrım, giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç bile kalmadım. Herkese merhaba. Ah, bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ah, buna baksanıza, bu arabaya bakın, çok havalı. Kabul kabul, okula geldik. Bayan Phoebe'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Pekala, dışarı çıkabilirsiniz. Ah, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Phoebe. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Vay canına, çok havalı görünüyor. Okul çevresinde her şey temiz. Bayan Phoebe binada. Ha, çabuk okula gidelim. Ha, onunla tanışmalıyız. Biz de gitmeliyiz derslere. Hadi gidelim. Ay, geç arkadaşım. Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim, nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Oh, ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Ah! Duvarımız böyle yapıştı. Aa, duvar değilmiş. Bu da kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Phoebe bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitap taşıyacak birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, leziz. Ama benim dolabım çok berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim ama ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu duvar kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Hayır, derse gitmeliyim.
unutmuşum. Koş. Çocuklar, tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır, işte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır, kalemim kırıldı, berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var. Aa, sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır, mükemmel. Annem aldığında çok mutlu olacak. Bende ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Aa, acaba kim bunu çözebilir? Aa, hayır. Para versem ister misin? Hayır. Of ya, tamam öyle olsun ya, bu kadar paraya. Oo, bu kadar paraya seve seve, tamamdır, al bakalım. Pekala. İşiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu, sona erdi. Aha, bende biraz daha fazladan zaman kaldı. Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey, sana bir sürü para ödedim ama. He he, kandırdım. Yaşasın. Tamamdır, sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey, Kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah, yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam, hemen yemeği değiştireceğim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Aa, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Bende ise annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim ailem hep çalışıyor. Jane, harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika, tamamdır. Çok lezzetli bir pizza. Buranın kesinlikle bir partiye ihtiyacı vardı Jane. Ha, kenara çekil, bizimle takılma. Ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya, elbisem mahvoldu. Kim yaptı bunu, kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyl döktüm üzerime işte. Anneciğim, bu inanılmaz derecede utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak.
Phoebe iyi misin? Anladım, iyi değilsin. Phoebe aklıma bir fikir geldi. Hadi kazağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. Yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiniz mi? Teşekkürler arkadaşım.
Telefon ama kim daha iyi çizerse o alacak. Zaman başladı. Hey Mary, burnunun altında bir şey var.
Hayır, ben bu hiç komik değil.
Bence bu aşırı komik. Tamam, yeni bir telefonu tüyle çizmem gerekiyor. Ay, tüyüm kırıldı. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ne? Tavuk mu? Kokuşmuş çorap mı? İğrenç.
Bu ne böyle? Biraz kötü oldum.
Ay, özür dilerim Jane, bilerek yapmadım. Aramaya devam edeceğim. Ambalajlar, şekerler. Aa, buna ihtiyacım olacak. Mükemmel. Onun için yeni telefonumu çizmeye devam edeceğim. Burada biraz daha yapmam gerekiyor. Mükemmel. Artık hazır. Bozuk para her zaman yardımcı oluyor. Mary nasıl olmuş?
Benimki çok iyi. Evet, şimdi çizmeye başlıyorum. Ama ne çizmeliyiz? Unuttum. Tabii ya, telefon. Çabalamalıyım. Asıl önemli olan bu telefon olduğunu anlamaktır.
Ah, senin çizmen.
Oh, ben buradayım. Beni unuttunuz mu? Ne? Ben baygınken siz resim mi yaptınız? Kahretsin, yetişmedim.
Ah, tüm gece resim yapıyordum. Zaman bitti.
Bir şey yapamadım.
Ha, rahat ol.
Aklıma bir fikir geldi. Bizim çizimlerimizin yerini değiştireceğim.
Mary, sende ne var?
Ama ben de böyle bir resim.
Ha, mükemmel Mary, ben sende. Bana bakın. Ne? Berbat bir şey. Ne? Değiştirdim mi resimlerin yerini?
Evet, öyle oldu. iPhone benimdir. Acilen yeni bir telefonla şekil yapmalıyım. Ne? Bu eski telefon mu? Kabus, delirdiniz mi?
Yeni ödül Barbie. Nasıl olmuş? Muhteşem değil mi? Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Uyanın. Ha, şimdi size herkesin ilgisini çekecek bir şey göstereceğim. Bu sadece Barbie değil. Bu Barbie pastası. Heyecanlandığınızı görüyorum. Harika. O zaman zaman başladı.
Peki şeker makinesiyle nasıl çizeceğim? Belki biraz şeker yiyebilirim ve ilham alabilirim. Bu sakızmış. Onu hamur gibi kullanabilirim. Tamamdır. Harika oluyor. Ben nasıl olmuş?
Ah bebeğim, çok güzelsin. Ben de şimdi hiç de kötü bir şey yapmayacağım. Bu bir kafa olacak. Tamam, biraz daha sakıza ihtiyacım var. Kırmızılardan güzel bir elbise olacak.
Harika. Mary, nasıl olmuş? Çok uğraştım.
Ben bu bir canavara benziyor. Harika, makineyi açmayı başardım. Barbie, daha çabuk çizmek için mümkün olduğunca çok çiğnememiz gerekiyor. Tamamdır, bu kadar sakız resim için yeterli olur. Bu parçayı yuvarlayıp buraya koyuyoruz. Sonra şunu buraya. Tamamdır. Ay, gözlüklerim nerede? Aa, bu da ne böyle? Bu kadar iğrenç. Ben sen misin? Gözlüklerim nerede? Aa, gözlüklerim sakız içinde. Iy. Berbat.
Jane, sakızı yüzünden çek. Zaman sona erdi. Ne başardınız? Tamam, sende ne var?
İşte benim resmim burada.
Yine karalamalar. Bu tam bir dislike. Sırada ne var? Çok güzel. Ben ne gösterecek? Ben pastayı istemiyor sanki. O zaman ödülü Mary alıyor. Bunu hak ettin.
Oley! Barbie'de kimse benimle kıyaslanamaz. Bir dilim alalım. Çok lezzetli. Ve son dilim. Çocuklar, bu çok lezzetliydi. Acilen bir dilime daha ihtiyacım var. Duramıyorum resmen. Sanki hepsini yiyeceğim.
Belki biz de alabiliriz.
Pekala, alın ama bana da bir dilim bırakın.
Teşekkürler. Pekala, yeni ödül makyaj seti. Kızlar, bayılacaksınız. Ya benim için ödül olacak mı? Pekala, tamam, şakadan çizeceğim. Süreniz başlıyor. Pekala, boya kalemiyle mi çizmeliyiz? Çok kolay. Tamam, bir taslak çizmemiz gerekiyor. Sonra birkaç ayrıntı, buraya bir kalp. Tamamdır, iyi gidiyorum. Kızlar baksanıza. Nasıl olmuş resmim? Çok güzel değil mi?
Kimse benden daha iyi çizemez. Şimdi size göstereceğim. Ne? Bunu şimdi ben göstereceğim. Kısaca çizeceğim. Aklıma tam da parlak bir fikir geldi. Boya kalemlerini rendeleyebilirsiniz. İkinci bir kağıt parçasıyla kapatabilirsiniz. Ve her şeyi sıcak bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Boya kaleminin erimesine neden zaman harcıyorsunuz? Görüyor musunuz ne kadar kolay?
Şimdi ben de bir şeyler bulacağım tabii ya. Kaynar suyum var. Aa, ve boya kalemlerim var.
Sadece boya kalemleri kıracağım ve sıcak suya atacağım. Böylece orada çözülüp boyaya dönüşebilecekler. Mary'den daha hızlı boyayabilirim.
<laughs> Ortaya çıkanları gerçekten çok sevdim. Süper. Ay bu koku ne böyle? Mary, iyi misin? Hayır, her şey yandı. Makyaj malzemelerini görünce her şeyi unuttum. Peki ne yapacağım şimdi?
Hadi dikkatli ol.
Hayır, boyam resmime döküldü. Her şey mahvoldu.
Zaman geçiyor ve sona erdi. Değerlendirmem için gösterin. İlk Mary. Oh hayır. Bu sıra dışı olmuş. Peki Jane'de ne var? Ve yine karalama. Hatta komik bile görünüyor. Belki ben sevindirir bizi. Vay canına, bu bir başyapıt. Gözlerime inanamıyorum.
Hey.
Makyaj seti sana veriliyor.
Peki onunla ne yapacağım? Anlamıyorum. Mary, makyaj ister misin? Jane, makyaja ihtiyacın var mı? Kızlar, başım dönüyor artık. Ah, ama benim bir fikrim var. Size aynı anda makyaj yapayım. Tamamdır. Biraz daha. <laughs> Hazır. Nasıl olmuş bakalım? Çok uğraştım.
Ben sen ne yaptın?
Korkunç bir şey. Benden ne yaptın?
Ah, özür dilerim. Tamamdır yavru kedilerim. Size ödül olarak bir yavru kedi getirdim. Yüzünüzden ödüle sevindiğinizi görüyorum. Bu yüzden çizmeye başlıyoruz.
Mary, bugün çok güzel. Yani sıradan yani her zamanki gibi evet. Bir kediyi sıvı şekerden mi çizmek çok kolay. Evet, gözler, kulaklar, vücut, uzun vücut. Patileri de unutmayalım. Harika. Her şeyi yaptım. Neden gülüyorsunuz ya?
<laughs> Çünkü kedicik çizmeyi öğrendiğimiz dersleri açıkça kaçırmışsın. Şimdi sana harikalar göstereceğim. Deneyelim. <laughs> Vay canına ekşi. Tekrar denemek istiyorum. Nefis. Neden herkes bu şekerin bu kadar lezzetli olduğu konusunda sessiz kalıyor?
Evet, çünkü onu çizmen gerekiyor, yemek değil. Şimdi göstereceğim size. Yoksa Mary'nin artık çizecek hiçbir şeyi olmayacak. İşte benim kedim geldi, hazır.
Bakalım çocuklar, zaman sona erdi.
Mary, her şey gerçekten yedin mi? Veresin yapmadın.
Tamam, gösteriyoruz. Benim nesi var? Hiç de güzel olmamış. Mary'de ne var? Anladım, hiçbir şey. Jane bizi belki sevindirir. Vay be. Ne kadar orijinal. İyi kedicik. Bravo.
Oley, ben kazandım. Ne tatlı bir yavru kedi. Sana kabarık diyeceğim. Çünkü sen yumuşak ve tatlısın. Ne kadar oynaksın.
Jane, sanırım senin kediciğin benim olmak istiyor. Gel buraya canım.